Starıka'dan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Tarık ve bugün çok önemli bir videoyla karşınızdayım. Kanalımız nihayet 40.000 takipçiye ulaştı. Hatta dur şu anda bakayım, şu an 40.000'den fazla olması lazım. Şu anda 42.798. Biz ona 42.800 diyelim en iyisi. Beni bugüne kadar destekleyen, izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Beni bugünlere getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Fakat bu videoda sadece teşekkür etmeyeceğim. Aynı zamanda da çekiliş yapacağım. Bir süredir, hatta aylardır geciktirdiğim, bir türlü yapmadığım çekilişi bu videoda yapmayı planlıyorum. Çekilişi kazanan 3 arkadaşa 2 tane hediye vereceğiz. Tişörtü giyip hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi hediyelerimize gelelim. Çekilişi kazanacak olan 3 arkadaşa bu giydiğim tişörtü görebiliyorsunuz değil mi? Evet. Bu tişörtü kazanacaklar ve bir de şu tuttuğum Darth Vader figürünü kazanacaklar. Görebiliyor musunuz yazıyı? Evet, görebiliyor olmanız lazım. Tabi dikkat ederseniz bu filament ile basıldı. Reçine ile değil çünkü reçine yazıcımız yok ama olsun, sağlık olsun. Tabi bunun ışın kılıcı da var. Kırmızı. Kırılmasın diye onu yapıştırmadım. Gönderdikten sonra siz kendiniz yapıştırabilirsiniz. Şimdi bu çekilişe katılmak için yapmanız gereken 3 şey var arkadaşlar. Birincisi kanala abone olacaksınız. İkincisi videoyu beğeneceksiniz. Bir like atacaksınız. Ve üçüncüsü yoruma, bu videonun altına, bu videonun yorumuna çekilişe katılmak istiyorum yazacaksınız. Tabii katılmak istiyorum da yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Çekilişe katılmak istiyorum yazacaksınız ve biz de o yorumlardan rastgele 3 kişiyi seçeceğiz ve bu tişörtü ve tabii ki de bu figürü kazanan arkadaşlarımıza göndereceğiz. Yapmanız gereken aşağı yukarı bunlar arkadaşlar. Normalde ben bu çekiliş yaparken birkaç tane daha hediye eklemeyi düşünüyordum. Mesela kupadır veya kitaptır gibi hediyeler de eklemeyi düşünüyorduk ama şimdi kupa dediğin yolda kırılır diye vazgeçtim ondan. Bir de kitabı yazmaya vaktim yetmedi. Yani kitabın daha yarısını, yok çeyreğini falan yazabildiğim için ve bu çekilişi de daha fazla geciktirmek istemediğim için ondan da vazgeçtim. O yüzden sadece tişört ve tabii ki de figür kazanacaksınız bu çekilişte. Gönül isterdi ki kupa da olsun, kitap da olsun, başka hediyeler de olsun ama olmadı ne yazık ki. Artık başka çekilişlere kısmet diyelim. Ve videonun en başında da dediğim gibi beni bu kadar sene destekleyen, izleyen ve seven herkese de çok teşekkür ediyorum. Beni bugünlere getirdiniz, beni çok mutlu ettiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hayırlı uğurlu olsun. Sonunda 40.000 takipçiyi geçtik. Artık bir 50.000 lira, sonra da 100.000 lira kısmet diyelim. Allah'ın izniyle diyelim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
What have you been up to lately?
I just got back from Nar Shaddaa. What a wretched place that is.
Wow. Why did you decide to go there?
Sorry, that's classified.
Everything's electrified. Someone get to the power terminal. TK-664, what is your status? TK-664, report.